Herkese iyi günler Büyük Beşiktaş taraftarı. <clears throat> Bugün Altay deplasmanına çıkıyoruz. Çok sayıda sakatımız var. Ama tabii ki biz Beşiktaş'ız. Her zamanki gibi kazanmak için sahada olacağız. Muhtemel 11'i paylaşmak istedim sizinle. Kalede Mert, sağda N'Sakala, ortada Atiba Serdar, solda Rıdvan, önlerinde Josef. Josef'in önünde Salih Pjanic, sağda Gökhan, solda Kenan ve ileride de Güven 11 ile başlayacağız. Eksiklerimize dün konuşmuştum, videomda paylaşmıştım. Ama bunlara ek olarak maalesef Larin ve Montero da eklendi. Montero'nun haberi de az önce geldi. Eksiklerimiz 10'a çıktı. Vida, N'Koudou, Necip, Mehmet Topal, Larin, Teixeira, Batshuayi, Rozier, Ghezzal, Montero. Çok sayıda eksiğimiz var. Yani Joker olarak her yerde kullanacağımız Necip ve Mehmet Topal bile sakatlandı maalesef. Yani oyuncularımızı dinlendirme açısından veya sakat veya cezalı olduğunda bunları sahaya sürecekti Joker olarak Sergen Yalçın. Onlar da maalesef sakatlandı. Gerçekten de çok büyük talihsizlikler yaşıyoruz. Ama dediğim gibi biz Beşiktaş'ız. Kazanmak için sahaya çıkacağız. Ve oynayan futbolcularımız da o formanın hakkını verip bugün iyi mücadele, güzel futbolla Altay deplasmanından 3 puan alacağız inşallah. Dediğim gibi hepsi üst üste geldi. Bu sene kadromuz geçen senekinden daha geniş. Fakat o kadar çok sakat oyuncu verdik ki yani sonradan ilk 11 dışında sonradan oyuna girecek oyuncu bile elimizde kalmadı. Neredeyse 3 kişi falan herhalde değişiklik hakkı kullanacağız. Onu da Sergen Hoca kullanırsa. Dediğim gibi yapacak bir şey yok. İnşallah bir an önce iyileşirler ve formalarına kavuşurlar. Yani onların hepsine ihtiyacımız var. Bugün Beşiktaş gibi oynayıp o formanın hakkını verecek futbolcular ve Altay deplasmanından inşallah 3 puanla ayrılacağız. Yani bunları paylaşayım dedim. Muhtemel 11'i paylaştım sizinle. Tekrardan söyleyeyim. Mert, N'Sakala, Atiba, Serdar, Rıdvan, Josef, Salih, Pjanic, Gökhan Güven, Kenan 11'ine çıkacağız. Şimdiden hepsine başarılar diliyorum. İnşallah bu akşam yüzümüzü güldürürler. Kendinize iyi bakın. İyi günler Büyük Beşiktaş taraftarı.